Hakim bir tepe her zaman çatışma kazandırır arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi Pochinki'ye iniş yapıyoruz. Gelenler var. Hatta birlikte mi indik lan, ne oluyor? Vallahi birlikte indik. Yanımda, yanımda. Direkt bitirin abi, silah yok bende.
Helal. Şapkan buldum, geliyorum direkt.
DP buldum. <laughs> Onların ilacı. Var mı abi başka? DP'yi aldım.
Silahını aldım.
Cem abi şuradan gidiyor.
Üst katın.
Bir tane yedi.
Cem abi.
Burada üst katta var.
Üst katta silah yok.
Atladı, atladı.
Burada. Helal sana abi. Son bir burada ileride abi.
Açıkta botlar da var. Ulan nasıl kaçırdım onu, inanılmaz ya.
Ha, o gerçek. Buyurun.
Cem abi istiyorsan botları al, biz oyalarız bunu. Burada.
Çok güzel DP buldum. Şey DP diyorum. Beril. Abi botlar çok uzakta ve
Tamam abi bunlar bitti.
Bitti abi bura.
helal, elinize sağlık.
Botlara vurabiliyorsan botları vur.
Güzel.
Üst katında 6x 8x var. Aa ne güzel loot varmış burada.
Ya DP ile sıkıyorum. DP coşuyor zaten. Adam da öyle bir arabalar marabalar duvarlar öyle bir geçti ki. Bot var.
Bir ses var burada.
Gerçekler galiba.
Lan adam var. Ulan gerçek bu. <laughs> Çok iyi ya.
Atladı Cem abi. Botun lootuna gidecek şimdi. Helal.
Bu arada bot dediğin de gerçek. <laughs> Mert abi.
Burada da adam var.
Evet bu da gerçekmiş abi.
Atladı adam ama. Ben bot demedim ki.
Nereye baydınız?
Yolun karşısı. Cem abi oynuyoruz mu buna?
Oynayalım bence.
Beyler.
Kask yok.
Bir dakika Cem abi gel.
Var ya Cem abi alt katta.
Dur ben vereyim benim.
Traktör arkası bir tane yedi.
Geçiyor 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 geçiyor.
Aldım aldım.
Geçiyor. Ah helal.
Ver abi.
Tam son bir kaldı o zaman bunlardan.
Cem abi arkamdasın.
Oğlum arkandayım.
Burada adam yok muydu?
Abi bir tane bir arkadaşları var işte. Hala.
Bu evi baydınız mı? 3 katlıyı. 4 katlı mıdır? 3 katlı mıdır?
Ben görmedim.
Burada merdiven pusuyor kesin. Aa baygınmış ki burada.
Bilmiyorum ki. Cem abi bitirdim belki adam falan var.
Tamam onu ben baydım işte. Bu evdeki şu evdeydi onu diyorsun sen, tamam.
Tamam. M4'ü var bu arada.
Hatta ilk ben bunu gördüm de hani burada bot var dedim. Bir takım çıktı lan adamlar. Bir takımı arkadaşlar böyle bot diyerekten böyle bayağı hüplettik yani.
Bu bottu sanırım.
Göremiyorum. Göremiyorum.
Finishledi galiba. Yok, şu an finishliyor. Şu finishliyor.
Kanka. Ah. Oğlum hiç bot gibi değildi bu. Botlara bir kere vurunca normalde duruyorlar böyle. Fener tutulmuş tavşan gibi kalıyorlar ya. Bu bayağı kaçıyordu sanki.
Maç 20 puan mı geliyor yoksa?
Hadi bu maç 20 puan alıyoruz. Neden olmasın?
Bir kat Cem abi.
Güzel başladık. 8 kill.
Oo süper. A9 burada.
Solda drop var Cem abi.
Hadi AVM'yi alalım da öyle gidelim. Hadi AVM. Totem arkadaşlar. Herkes AVM yazsın. Yaz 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 yaz. Hop. İşte bu. <laughs> Ya var ya, biliyorum ben bu olayı ya.
4x'i attım buraya isteyen varsa.
Yok muymuş isteyen? Lan ben yeleği almadım mı?
Yokmuş abi. Attım abi, ben almış herhalde.
Yelek
Atamıyorum.
İnşallah atabileceğim.
Mermi bırakmam lazım.
Teşekkür ederim mermiler için. <laughs>
Rica ederim abi.
<laughs>
Yani tabii artık arkadaşlar yani yıllardır oynuyoruz. Gözüm kapalı bile kullanıyorum. Haritayı artık avucumuzun içi gibi biliyorum yani. Bak solda deniz feneri var değil mi? Evet bakın.
Evet.
Burada biraz konaklayabiliriz. Bir tartabiliriz etrafta ne oluyor ne bitiyor diye. Köprü mesela her zaman tehlikedir. Biz şu an karşıya geçsek ya bir köprüyü.
Geçelim abi o zaman.
Yani şimdiden neyse bir aksiyon. Aha.
O az geldi.
Başka kasıyor bu arada.
Sadece geldi.
Abi vuramadım ya.
Geçelim mi köprüyü Cem abi hemen?
Gelin gelin. Aynen. Yoksa bu köprü bayağı sıkıntı çıkartacak bize. Belli ki bu militer oyunu. Umarım soldaki alanı herhalde karşıya vermez. Öyle bir ihtimal çok düşük.
Abi adam yolda çok açıkta ikisi de.
Nerede?
Biri baygın.
Yürü yürü. İki baygın mı var?
İki baygın.
Atla.
Evet abi.
Abi canım az. Sizdeyiz. Direkt bitirin.
Tamam abi. İçeride.
Sağda.
Solda da var.
Bir baygın daha var. Son bir kişi kaldı.
Petrolde gibi orada.
Abi acayip kastı.
Bir bomba sallıyorum içeri. Berat abi.
Başka takım, başka takım, başka takım.
Bitirin. Patlayacak. Patlat.
Cem abi patlat, Cem abi patlat.
Görüşüm yok kanka.
Burada bir kişi daha kalmış olması gerek.
Şu an kaldırıyor galiba.
Evet evet. Bir kişi daha var abi burada. Burayı unutmayın.
13'e 0 mermim var. 556. Şuradan mermi çekip.
Bitirin abi.
Ha ölmüş mü burada?
Mert abi smoklasana. Boş yapıyorum.
Bir saniye.
Finish oynayacak.
Helalsin abi.
Helal.
Benim mermi çekmem lazım. 26'ya 0 şu an.
Tamam.
O deniz fenerine giden ne oldu?
Yola smoke gelmiş.
Oradan iki düşük verdik. Sanırım kaldırdılar ama. Aa eve geçti.
556 durumu ne abi?
12'ye 0.
231 tane var Cem abi. Verebilirim.
Bana biraz verin ya.
5 sandıkları nerede?
Verdim abi.
Merdivenden balkona çıkıyor şu an.
Burada. Cem abi. Aynen.
O bir daha kalsa arabayı almasınlar.
Çatıda. Biri daha çıkıyor. Bir baygın verip rushlasak mı?
Vereceğim baygını şimdi ama adam bakmıyor. Tam, tam şurada. Hadi lan. Çok ince bir duvar ayırıyor ölümle yaşamı.
Hadi be. Soldakinin kafası gözüküyor.
556'lar hangarda abi.
Hangarda var mı?
Hayır hangar dedim bu hangar.
Heh.
Açık göstersenize biriniz ona ya. Ben aim'i koydum abi. AVM koydum yani.
Ben şuradan loot yapıyorum Cem abi.
Aşağı mı indi lan?
Aşağıda da var. Sol pencere.
Abi o mermi nasıl değmiyor ya?
Bunları gider vurabiliriz.
Bunları aynen böyle ara sıcaklar böyle meze falan gibi bunları vurup ondan sonra yolumuza devam edebiliriz.
Bunlar kesin tekne falan bakacaklar. Mantar tarafından tekneye doğru falan gitmiş olabilir. Emin değilim ama.
Evde.
Evde.
Tamam tamam, buradakini alacağız önce. Bunlar ayrıldı.
Nereye gitti lan bu?
Şey bakıyor abi karşı taraf. Çatıya çıkıyor. Çıktı. AWM'si var. Helal.
Çatı baygın.
Bomba.
Baygın.
Ula.
<laughs> Bu arada Cem abi 18 kişi iyi. Military tarafında da fight var ayrıyetten.
Oynayın oynayın. Berat oynayın. Sağ. Köprü ayağında Cem abi. Alırsın onu da.
Şurada.
Şurada.
Git dönüyorum.
Tamam.
Vurabilirim bu arada adamı. Hayır.
Bombalıyorum orayı bir dakika.
Cem abi istersen canını bas.
Ben kit dönüyorum.
Sende mi abi?
Kitteyim, kitteyim.
Ben bir tık daha geri çıktım Cem abi. Adamı saldım. Tam şurada Cem abi. Şu kutuda.
O nasıl yani? Hangi kutu?
Köprüde de mi adam var?
En solda Cem abi. Şurada.
Abi.
Tamam işte abi şu taraftaymış.
Oğlum kamyonda değil. Adam şurada değil mi oğlum?
Kamyonu mu ya?
Şurada.
Neyi? Ben de anlamadım.
Atamıyor sadece işe. Bomba verin mi abi?
Oğlum bomba daha nasıl bomba atacağım?
Burası.
Kusursuz bomba attım az önce.
Cem abi bitireyim mi? Oyalanmayalım istiyorsan.
Abi gösterdim.
Cem abi 20 saniye helal.
Ha işte. <laughs> Oğlum az önce bu bombanın aynısını attım, adam
Helal helal çabuk çıkalım.
Arabayı alın abi hemen çıkalım.
düşmedi ya. Hadi gidelim. Göklerde kartal gibiydim. Evet, hakim bir tepe her zaman çatışma kazandırır arkadaşlar.
Arka eve dikkat edin.
Eve dikkat, bir de military ses var evet.
Aha.
Tele çıkan bir leylek.
Direkt.
O ulan M7 şey sıktı oradan. Groza susturucu sıktı ha.
AVM var, Groza var, güzel.
Aha.
Arka.
Platform. Platform gösteriyor abi şurada.
Abi çatıda vurursun.
Sen onu vur direkt çekeriz biz. Diğeri de geliyor yanına.
Of abi.
Body'si var.
Çekebiliyor musun?
Bir daha body'si var.
Çektim.
Helal.
Harika.
Araç.
Aşağısı 2 tamam mı en az? Biz 4 6. Burası 3 olabilir abi, dikkat edelim.
Bu bir de biriyle fightladı gibi böyle.
Evet, birazcık böyle tedirgindi.
Yok kim bize sıkmadı mı o seni kime sıktı ki? Hop onda da mı AVM?
AVM. Aynen.
Nereden?
Burada abi.
Platform mu?
Öldü abi.
Helal. Ya o mermi nasıl gitmiyor abi? Adam o kadar ince pikledi ki ama böyle. Yaklaşık son bir yıldır KNT silahlarda sadece 6x kullandığım için arkadaşlar 8x'e böyle bir garipsiyorum abi. Vuramıyorum ya adamları ama alışacağım yani. 8x iyidir yani. Kendimi öyle bir alıştırmışım ki 6x'e. Dikeyiniz var mı? Size kıçını vereyim şeyin M4'ün. Komp var mı? Ya takıma bak ya. Vallahi takım bana bakıyor arkadaşlar. Bir dediğimi iki etmiyorlar ya. Teşekkür ederim.
Adam. Adamlar.
Sevdiğim pozisyonlar.
Badisi var arkadakinin. Çekin abi kili. Çektim.
Helal.
Bunun arkasında diğeri de.
Bunlar sanki 2 gibiydi. Bir kalmış olsa 5.
Arka.
Cem abi pikliyor.
Helal. Arka sıkıyor. Helal.
Burası öldü.
Helal.
Helal, helal Cem abi.
Son bir aşağıda.
Son bir kaldı.
Tutun abi.
Sen mi tutacaksın? Belki puan muan diye tutarsın dedim ama.
Aşağıda bir kişi kaldı arkadaşlar. 4 vs 1 kaldı. Yani Chuck Norris, Rambo ya da John Wick değilse maç bizde. Yaz, win. Ona acaba şöyle bir no scope 360 derece AVM vuruşu falan mı yapsam ya?
Biz.
Yakıt bitiyor lan.
Bastım bastım.
Yok abi.
Devam et.
Yakıt sorumlumuz kim? Al işte. Vallahi var ya bir tane çok nizami bir spreye bakar ha. Hepimizi alır.
Adam artık çatıda abi. Hala çatıda.
Bomba deniyor random.
Bombayı ben attım.
He.
Bir de koşuyordur diye şuraya attım da. Koşmuyor.
Çatı mı? Alanda da değiliz ki.
Abi.
Hop!
Helal.
Tek.
Direktmiş abi adam.
Trek mi? <laughs> Evet güzel maç. Bayağı da kill çıkarttık. Bakalım kaç puan alacağız. Hadi.
Puan.
En az 20'si var yani. Bir 20 puan versin artık. PUBG Mobile bir 20 ver yani.
22 verir.
Oh.
Evet, büyük ödülü Trakuş kazanıyor. 22 verir dedi. Doğru bildi. Güzel, çok tatlı puan abi. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Bence güzel maç oldu. As 6 yıldıza doğru gidiyoruz. Maçlar güzel geçiyor. Yani 22 puanın hatırına bir 220 bin like. <laughs> Kafanıza göre yani videoyu beğenin. Güzel maçtı. 18, 25, 23, 24, 25 kill de fena değil. Hasar da güzel. Gayet tatlı. Sıralamaya bakalım abi bir de. Ben bir 4000 oluruz diye tahmin etmiştim ya.
Abi bir yerden sonra yavaşlıyor.
Neyse, sıra 4581 arkadaşlar. KD güzel gidiyor. 6-14 gitgide yükseliyor. 197 maç, 64 galibiyet. Fena değil. Bunu tabii galibiyet oranını biraz daha yükselteceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.